Selam arkadaşlar. Niçin bu Rus salatasının önünde oturuyorum? Evet, namahrem, haram. Neyse, işin şakası. Biliyorsunuz çok sinir olmuştum o gün YouTube muhabbetine. Her neyse, geçiniz. Asıl niçin bu Rus salatası? Evet, benim çok sevdiğim bir kuaför var. Saçımı yaptığında benden ücret almıyor. Çünkü benim kız arkadaşımın eşi. Ben de rahatsız oluyorum. Ben dedim ben senin için ne yapabilirim? Ben çünkü bunu kabul etmiyorum. Gelmem bir daha öyle. 3 yıl önce başladı bu olay. Dedi ki benim eşim bana hiç Rus salatası yapmıyor. Sen yapabilir misin? Of course. Ve ben ona hep Rus salatası yapıyorum. Ayrıca diyor ki kedileri doyur. Sokak kedilerini zaten her gün yaptığımız şey. Okey. Nereye varmak istiyorum? Arkadaşlar, hayatta her şey para değil. Yardımlaşmak, değiş tokuş. Mesela danışanlarım var. Maddi durumu çok yüksek değil. Diyor ki ben köyde yaşıyorum ama iyi değilim. Benim Belgin Hanım sizden seans almak istiyorum. Okey, sen benim için ne yapabilirsin? Çünkü alma verme dengesi muhabbeti de var değil mi? Ben diyor salça yaparım. Ben diyor sana çay yollarım. Okey. Yani arkadaşlar hayatta her şey para değil. Ama evet her şey para. Çünkü her şey zam. Ama bu şekilde de yaşayabiliriz. Umarım ilham olur. Hoşça kalın.